Selamun Aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, bugün 19 Nisan Cuma. Cumanızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ve de değerli kardeşlerimiz, bugün o hani bizim güzel bir törenimiz vardı ya, parçalının içindeyiz. Evet, parçalının içindeyiz. Evet, yıldızların altındayız ama elimizde çay fincanımız yok. Çünkü sohbeti hızlı bir şekilde çektikten sonra önemli bir görüşmem var. Oraya yetişmek durumundayım. Hal böyle olunca değerli kardeşlerimiz, Cumanızın tekrar hayırlara vesile olmasını diledikten sonra, Cumanızın mübarek olmasını diledikten sonra hepinize enişten sevgi ve selamlarımı tekrardan gönderiyorum. Değerli kardeşlerimiz, artık Galatasaray için geriye sayım başladı. Pendik maçıyla beraber Galatasaray önemli bir virajı daha geçmiş olacak. Sonra ver eline Adana Demirspor, sonra peşinden malum Sivas'tı, Karagümrük'tü, ondan sonra da Fenerbahçe maçı. Ama Fenerbahçe demişken değerli kardeşlerimiz, onu ayrı bir sohbet konusu inşallah yapacağım ama hani kıyısından köşesinden değinmekte fayda var. Sadece kafama takılan bir şey vardı. Hatırlarsanız Galatasaray Bayern Münih'i perişan etmişti. Perişan ettikten sonra da bazıları hani perişan etmiş, futbol olarak sahayı dar etmişti. Ama bazıları da şöyle demişti: Fenerbahçe olsaydı bu Bayern Münih'e 4 atardı, 5 atardı falan filan gibi muhabbetlere girmişlerdi. Gereksiz geyik muhabbetleriydi ama sonunda ne oldu? Gelinen nokta konfeksiyon kupasında bile tutunamayanları gördük arkadaşlar. Ama burada bir gerçek var, burada bir gerçek var. Bu önemli bir gerçek. Demek ki neymiş arkadaşlar? Hani böyle joker kırmızı kartlar rakiplere, joker penaltılar olmayınca, Türk hakemleri olmayınca, işte VAR'da Emre Malok ya da Erkan Engin gibi tetikçiler oturmayınca ne oluyor arkadaşlar? İsmail, dünya teknik direktörü Arap İsmail emmim de çuvallıyor. Ondan sonra futbolculardan bir çuval dolusu azar işitiyor. Estekli köstekli ama bunlar çok pişkin arkadaşlar. Bunlarda yüz yok. Yüz yok. Pişkin pişkin hiçbir şey olmamış gibi hareket ediyorlar. Vay efendim neymiş? Fred'i oyundan almış çünkü Sivas maçı varmış. Sivas'ı düşünüyor. Hani sizin için Türkiye, Türk futbolu, puan, o bu ülke futbolu adına önemliydi. Galatasaray'ın karşısına çıkmadınız Süper Kupa'da. Biz Olympiakos'ta ülkemizi düşündüğümüz için tarihi bir maç oynayacağız gibi bir takım palavralar malavralar atıyordu. Ne oldu emmiler ya? Ne oldu he? Ne oldu?
Türk futbolu bir anda yerle bir mi oldu? Ülke puanı falan ne oldu yani? Daha maçın bilmem kaçıncı dakikasında işte çıkarken tam en kritik dakikada diyelim Fred çıkıyor. Fred çıkarken saydırıyor. Senin ben diyor. Senin ben hoca falan filan. Ondan sonra efendim Fred'i korumak için oyundan aldığını söyledi. Daha bunun gibi neler rezaletler. Ondan sonra arkadaşlar iş penaltılara kadar gidiyor. Ha bu arada bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Bunu özellikle belirtmek isterim. Hani bunların bir tane Ferdi bilmem ne oğlu vardı ya. Diyorlardı işte bu Ferdi Boey eğer 30 milyona satıldıysa bu Ferdi 50 milyon eder falan diyorlardı. Onun yanına da Szymański Kmaski koyuyorlardı. Yok 100 milyon falan. Tabii şimdi dilin kemiği yok ya. Uç uçabildiğin kadar palavra. Ki yalandan kim ölmüş, palavradan kim ölmüş arkadaşlar. Yürüyüp gidecekler. Neyse onlar önemli değil. Maçın son, yani normal süresinin sonlarına doğru, yani o 70'ten sonraki dakikalarda özellikle bir arkadaşımla da telefonlaydım. İşte dedim ki bak Ferdi'ye dikkat et dedim. Ferdi ayağına top geliyor. Durduğu yerde alıyor topu. Eskiden maçın başlarında alır dalardı, ceza sahasına doğru girmeye çalışırdı falan. Bu defa durduğu yerden topu alıyor. En yakınında boşta kim varsa tık tık. Çünkü adamın gücü yok, adamın kapasitesi yok, adamın kalitesi sınırlı, yetenekleri sınırlı. Bir de Barış Alper'le kıyaslıyorlar bunu. Ya Barış Alper'de dedim ki ya Barış Alper'de her şey var. Skor üretme var, adam geçme var, fiziği çok güçlü. Rakiplerin topla rakiplerin arasına girdiği zaman vurduğunu deviriyor, faul alıyor, kırmızı kartlar çıkarttırıyor falan filan. Yani daha bunun gibi sadece bir örnek. İşte bunların en çok güvendikleri oyuncu kimdi? Vardı ya Arap İsmail'in Cekesi, Ceke Ceke. Ceke ne oldu? Bilmem kaçıncı dakikada su kaynattı. Yerine bir başkası giriyor. Arkadaşlar Galatasaray'ın kalitesinin, kapasitesinin ne kadar güçlü olduğunu buradan çok rahatlıkla anlayabiliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar hiç kimse kendisini Galatasaray'la, Galatasaray'ın hocasıyla, Galatasaray'ın kaliteli, yıldız, tecrübeli 10 numara futbolcularıyla kıyaslamasın. Kıyaslarlarsa karaya otururlar. Ha bunlar hep tokat yerler. Tokat yemekten çok zevk alıyorlar. O ayrı dava ama sonuç itibariyle Galatasaray'ın çok farklı bir takım olduğunu, Galatasaray'ın 24. 25. şampiyonlukları da hak ettiğini daha şimdiden çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi Galatasaray pazar günü arkadaşlar, pazar akşamı Pendik Spor'la oynayacak. Tabii ben her zaman kabul ediyorum ki rakibin büyüğü küçüğü yoktur. Ama Galatasaray Pendik Spor önünde ciddi avantajlara sahiptir. Maçın favorisi durumundadır. Rakibin içinde bulunduğu sıkıntılı an var. Küme düşmemeye mücadele, küme düşmeme mücadelesi veriyor. Bunlar kolay şeyler değil. Ama malum takım, ikinci sıradaki takım ya da Yunanistan'ın Olympiakos takımına elenen, penaltılarla elenen Fenerbahçe'nin arkadaşlar bakın Yani çok enteresan ya, bu Fenerli bir takım tipler var böyle yazar, yorumcu geçinen tipler var. Onlar ne diyorlardı? İşte 3-0, 4-0 alırız, şöyle tur atlarız, böyle tur atlarız diye palavra sıkıyorlardı. Bir de şans golü buldular maçın başlarında, öne de geçtiler ama ondan sonra normal süre yani 90 dakika artı 30 uzatmalar falan, bir de üstüne üstlük penaltılar eklendi. Penaltılarda da en iyi adamları, en çok güvendikleri adam ne diyor? Tadiç Tadiç, Kadiç Kadiç. Ne oldu Tadiç'e? Kaçırdı. Cengo vardı, Cengo. Hani bu Cengo'ya servet verdiler zaten. Cengoş da kaçırdı. Yok işte Bonucci miydi, Bonucci miydi, neydi, ne karnı ağrısıydı, o da kaçırdı. Ne oluyor kardeşim yani? Bir tanesini de atın değil mi yani? Neyse, kaleci ama görevini yaptı Livakovic. Bir iki tane penaltı <laughs> kurtardı. Kurtardı da atan da iş olmayınca. Her neyse. Şimdi Galatasaray'ın tabii bu arada İsmail Kartal'a bir soru soruluyor. Diyorlar ki işte siz maçın hani uzatmalara ya da penaltılara kalacağını düşünerekten penaltı çalışması yaptırmış mıydınız diyorlar. Ya kısa bir penaltı çalışması yaptı. Ya kardeşim, böyle bir ahmakça soru ve böyle bir ahmakça soruya da ahmakça cevap ancak böyle olabilir. Ya adamlar zaten full bir mevsimdir penaltı çalışması yapıyorlar. Her maçta Avanta Levanta kazandıkları penaltılarla zaten o penaltıları atarak, atamayarak, kaçırarak neyse yani. Zaten bir sezondur penaltı çalışması yapan bir takım Fenerbahçe. O yüzden hangi penaltı çalışmasından söz ediyor ben bunları anlamıyorum. Zaten Arap İsmail de diyor kısa bir çalışma. Ne kısa çalışması? Sen bir mevsim sezon başından beri zaten yoğun bir şekilde penaltı çalışması yapıyorsun. Ha, penaltı deyince tabii burada Avanta Levanta penaltılar olmayınca az önce de belirttim. Kırmızı kartlar rakiplere joker kırmızı kartlar, joker penaltılar olmadığı sürece. VAR'da da tabii Erkan Enginler, Emre Maloklar ve diğerleri olmadığı zaman ne oluyor? Alman hakemi yoklama çektiler. Ceza sahası içerisinde o kendini attı, bu attı. Hele bir tane Szymanski'leri var bunların. 100 milyon dolarlık adam Szymanski. Sarı kartı da yedi. Çünkü tiyatrolar alışmışlar abi, kendilerine attı. Düt penaltı olmayan top out'a gider, düt penaltı. Ceza sahası dışında rakibe faul yaparlar. Faulü kendileri yaparlar. Düt penaltı. Yeter. İşte ilahi adalet böyle hiç olmadık bir yerde tecelli ediyor. Tecelli ediyor ama bunlar için önemli değil. Bunlar dediler ki Olympiakos maçını oynayacağız, ülkeyi temsil ediyoruz. Süper Kupa'dan tüydüler, kirişi kırdılar. Galatasaray karşısına çıkmadılar. Süper Kupa gitti. Bu arada arkadaşlar işte yine çıktılar Olympiakos'un karşısına. Orada 3 gol yediler. 2 tane tesadüfen atınca o tamam biz geliyoruz. Ya senin orada zaten yenilmen bir rezaletti. Ondan sonra burada çıktılar. Maçın işte belirli bölümlerinde ne bileyim işte Fred'i, Miret'i oyundan alıyor. Fred gerçi tepki gösteriyor, ayrı davada ne var? Çünkü Fred'in umurunda değil Sivas maçı. Fred Avrupa'yı düşünüyor. Ve diyor ki Koruma altına aldım diyor. Aslında amaç şu. Sivas maçı var ya, onu düşünüyor aklı sıra. Bak diyecek, ben bir taşla iki kuş vurdum. Hem Olympiakos söyledim hem de Sivas'ı düşündüm falan diye. Yani Olympiakos dediler, Galatasaray'ın karşısına çıkmadılar. Şimdi Sivas dediler, Olympiakos'a elendiler. Yani hem Süper Kupayı kaybettiler, hem Konfeksiyon Kupası gitti uçtu. Hayal şey neydi efendim? Final oynayacağız. Final kazanacağız. Zaten Aston Villa bunların üstünden geçerdi de. Her neyse. Şimdi biz bunları bir tarafa bırakıyoruz. Yani şunu anlatmak için bu mevzuya girdim. Bu mevzuyu ayrı bir konu yapacağım. O ayrı dava da. Kendilerini arkadaşlar, kendilerine hep haklı göstermeye çalışıyorlar. Yalandan, dolandan. Ha bir de bunların yalayıcıları, yıkacıları, yazar, yorumcu var ya. He? Tipler var malum TV'lerde, orada burada. Bunlara yalakalık yapan, yağcılık yapan tipler var. Dünyanın en büyük teknik direktörü bilmem Arap İsmail. Gördük Arap İsmail'i. Şimdi yerle bir ediyorlar, üstünden geçiyorlar. Silindirle üstünden geçiyorlar. Ne oldu lan sizin Arap İsmail'inize? He? Olmasaymış da bilmem neymiş de mişmiş de adam ne güzel idare ediyor işte. <laughs> Görüyorsunuz. He? Adamın derdi. Adam ta mevsim başında söyledi ya, bizim için de öyle Avrupa Avrupa önemli değil. Biz lig. Ha dönelim şimdi lige. Bunlar kiminle oynayacaklar? Arka bahçeleri Sivas'la. Peki Sivas bunlara düşünüldüğü kadar acaba kolaylık sağlar mı? Ben pek de zannetmiyorum bu kadar olacağını. Her şeye rağmen Sivas takımının da kendine göre her ne kadar o teknik direktör Bilo Bilo var ya, Bilo Bilo Galatasaray maç öncesi delikanlı hakem isteyen Biloş. Bilo emmi. Bilo emminin tıpası yemedi, çıkıp açıklama yapmaya diyemedi ki Bilo emmi. Ben Galatasaray maçında delikanlı hakem istedim ama Fenerbahçe maçında da delikanlı hakem istiyorum. Hatta delikanlının delikanlısını istiyorum. Çünkü zaten ama şöyle bir durum var tabii. Takımların başında da delikanlı hocaların olması lazım. Ha o diyebilir ki ben delikanlının delikanlısı hocayım. Oo şöyle böyle size en son izletmiştim. Fenerbahçe'ye bir yağcılık bir yalakalık yapıyor. Zaten bu kadar yağcılığı yalakalığı yapan birisi yani ne bileyim, neyse geçelim şimdi biz dönelim tekrar Galatasaray'a. Pendik maçı zorlu geçecek dedik. Dedik demesine ama Galatasaray'ın kalitesi, kapasitesi bu maçı kazanmaya, dolayısıyla 3 puanı hanesine yazdırmaya yeter de artar arkadaşlar. Çok fazla tabii ki maçı boşlayacak, yani nasıl olsa Pendik'i yeneriz diye salla başını yapacak halleri yok. Çok ciddi, tempolu, tribünlerde de yine 50 küsür bin aslanın müthiş coşkusuyla, desteğiyle Galatasaray maçı kazanacak. Zaten bir önceki maçta Alanya deplasmanından 4 gollü galibiyetle dönmüş olması Galatasaray için ayrıca bir motivasyon kaynağıdır, bir güçtür. Artık son haftalara girildiğine göre Yeni bir tarihin yazılmasına başlandığına göre Galatasaray bu tür maçlarda ne bunda ne bundan sonra oynayacağı Adana Demirspor, sonra Sivas, sonra Karagümrük ve de malum Fenerbahçe maçı. Galatasaray buralarda elbette kayıp vermeyecek. Yoluna tam gaz devam edecek ve az önce de belirttiğim gibi artık Galatasaray için 24. Şampiyonluğun tarihini yazma dönemi başladı arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde de bir gazete başlıklarına hızlı bir şekilde bakalım. Malum bir tane gazete başlığı vereceğim size. Olympiakos'a, Yunan takımı Olympiakos'a elenen Arap İsmail'in takımı ile ilgili böyle mi olacaktı demişler. Evet, böyle mi olacaktı diye soruyorlar. İşte böyle oldu. Maalesef böyle oldu. Devam edelim. Tarih yazmaya geri sayım. İşte burada arkadaşlar az önce belirttiğim buydu. Tarih yazmaya geri sayım. Geri sayım başladı. Galatasaray 24. şampiyonluk için işte önce Pendik, sonra diğer karşılaşmalar sırasıyla gelecek gelmesine ama Galatasaray'ın hem 24. şampiyonluğa giden yolda alacağı başarılı sonuçlar, oradaki bir takım böyle kritik gelişmeler, işte Okan Buruk'un o kritik gelişme de şu arkadaşlar: Galatasaray her kazandığı maç sonrası bir rekorun sahibi oluyor. Her maç sonrası. Yenilmemezlik rekoru, üst üste galibiyet rekoru, kendi sahasında kazanma rekoru. Dolayısıyla bütün bu rekorları Galatasaray bir bir yazmaya devam edecek. Okan Hoca kendine, kariyerine yeni ünvanlar eklemeye devam ediyor. Futbolcular hiç şüphesiz öyle ki işte bakın burada Sanchez'le ilgili de yine bir haber var, altlarda görüyorsunuz. Sanchez'in şu anda talibi çok. Galatasaray transfer ayında arkadaşlar nereden bakarsanız bakın bir 80-100 milyon arası da bir parayı kasasına koyabilir. Böyle de bir enteresan durum var. Burada bazı transfer haberleri var işte, yok o geliyor, yok bu gidiyor falan filan ama burada en önemlisi arkadaşlar Icardi. Icardi'ye işte soruluyor krallık, mırallık, ne gol krallığı falan. Icardi diyor ki krallığı bırak şampiyonluğa bakın diyor. Hiç önemli değil diyor. Doğru. Onun için gol krallığı vesaire vesaire önemli değil. Ama sonuç itibariyle krallık da gelirse buna da hayır demeyecek. Elbette Galatasaray Icardi'nin gol kralı olmasıyla 24. şampiyonluğu kazanırsa orada da başka bir güzellik olacak. Arkadaşlar bu arada elime geldi şimdi. Bundan sonra şimdi 33. hafta maçları oynanacak. Galatasaray 34. hafta karşılaşmasını biliyorsunuz Adana Demirspor önünde oynayacak ve o maçın da arkadaşlar ne zaman olacağını bakın Burada isterseniz şöyle bir fikstürü de ekrana getirelim. Cuma oynuyor arkadaşlar. Galatasaray 26 Nisan Cuma Adana Demirspor ile deplasmanda Cuma akşamı saat 20'de karşı karşıya geliyor. Peki ondan sonraki 34. hafta böyle, 35. hafta Galatasaray içeride bu defa Sivasspor'la oynayacak. Sivasspor karşılaşması da arkadaşlar, onu da sizlere şimdi buradan bulup hemen hemen söyleyeceğim. Şöyle gösterelim onu da arkadaşlar. O maçta arkadaşlar 5 Mayıs Pazar akşamı galiba, değil mi? Evet. 5 Mayıs Pazar. Doğru. 5 Mayıs Pazar akşamı Ali Sami Yen'de oynanacak. Bu arada arkadaşlar dikkat ederseniz hep Galatasaray'dan sonraya konuluyor Fenerbahçe'nin maçları. Burada da yine pazartesiye konuyor. Orada da öyle. Artık niye Fenerbahçe normal Avrupa'da da olmadığına göre Galatasaray'dan önce oynamıyor? Galatasaray önce oynayacak. Ondan sonra da bunlar ona göre şekil alacaklar. <laughs> Tavır yapacaklar falan filan. Neyse, bunlara Allah akıl fikir versin arkadaşlar. Bunlardan bir halt olmaz. Bunlar maalesef buraya kadar getirmişler işi. Bundan sonra ne halleri varsa görsünler. Bu arada arkadaşlar Olympiakos'un böyle enteresan bir sevinci olmuş. Kadıköy hatırası yazdırdık demişler. Böyle bir sevinç yaşamışlar. Bakın aynen bu sevincin bir benzerine Galatasaray da orada bu soyunma odalarında yaşamıştı. Diyecek fazla bir şey yok. Burada da Arap İsmail emmim <laughs> arkadaşlar bundan da dalga geçilmiş burada. Erkeğe bak diyorlar, Süper Kupa maçına çıkmamak için sarı kapora almış, tüymüş falan filan. Arkadaşlar şimdi bu işler tabii maalesef böyle buralara getirince, bir defa ok yaydan çıkınca, rezil rüsva olunca arkası çorap söküğü gibi geliyor. Ama şimdi Galatasaraylıların tabii moral iyi, keyifler yerinde. Galatasaray için artık tek bir hedef var: 24. şampiyonluk. Malum bunlar da kendilerine göre işte yıllar sonra bir şampiyonluk kazanalım diyorlar ama kim ne derse desin böyle Olympiakos önünde rezil olmuş, yerle bir olmuş, perişan olmuş bir takımdan da bilmiyorum tabii, şimdi bütün bunların medyası şunu bunu yazarları çizerleri yalama yıkama yapacaklar. Oo şöyleydi de böyleydi de işte ayağa kalkmak lazım da lig önemli, lige bakalım da estek köstek. Ama ne yaparlarsa yapsınlar şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz ki arkadaşlar, Galatasaray değil bunun kalan Kalan bütün maçların rakipleri bir araya getirip onlardan bir karma yapsanız alayının üstünden geçer. Kaldı ki Sivasspor'dan bile normal Sivasspor normal futbolunu oynarsa Sivas deplasmanından bile eli boş dönerler. Ama hani arka bahçedir, marka bahçedir, onu bilemem. Ne kadar kıyak olur, ne olur falan filan onları bilemiyoruz. Ama sonuç itibariyle Sivasspor normal koşullarda bunların üstünden geçer. Şimdi tekrar Galatasaray'a dönersek. Galatasaray'da arkadaşlar işler yolunda. Sakat, cezalı yok. Ama sarı kart sınırında olan bazı oyuncular var. Bunlara da dikkat etmek lazım. Okan Buruk hiç şüphesiz ki artık hiç kimse işi şansa bırakmadan yoluna devam edecek. Ama hatırlarsanız bir gün önceki sohbetimizde teknik başkan Allah rahmet eylesin Mustafa Cengiz diyecektim şu mübarek günde. Mustafa Cengiz'i de anmış olduk değerli kardeşlerimiz. Allah rahmet eylesin tekrardan. Ve şunu gösterecektim size. Galatasaray'a karşı bundan önceki sohbette Dursun Özbek ısrarla söylemişti. Galatasaray'a karşı pis oyunlar oynanıyor. Masa başı tezgahları yine devam ediyor diye bunu biliyoruz her fırsatta, artık dillendirmeye gerek yok ama maalesef Galatasaray'a karşı çirkin oyunların oynandığı kesin. Hala abidik gubidik numaralar devam ediyor. Malum şahıs masa başı oyunlarından, üçkağıtçılıktan, dalga dümenden, ceğervari işlerden, fırıldaklar çevirmekten asla ve asla vazgeçmeyecektir. Ama Galatasaray da tüm bunların bilincinde Pendikspor karşısında tribünlerin tamamen dolu olduğunu biliyoruz, olacağını biliyoruz. 50 küsür bin aslanın kükremesiyle Galatasaray rakibinin üstüne çöker ve o maçı kazanır. Galatasaray'ın şu anda eksiği yok. Cezalısı, sakatı yok arkadaşlar. Bu formuyla, bu inancıyla, bu isteğiyle, bu Galatasaraylılık ruhunun artık herkese eşit olarak dağılmış olmasından, Ziyech'inin, Zaha'sının, Mertens'inin, Icardi'sinin, Torreira'sının, hatta sol taraftaki Köln'üyle arkadaşlar herkes istim üzerinde, yerleri saymaya gerek yok. Artık Barış Alper'in liderliğinde tüm yerli futbolcular da bu davaya, bu şampiyonluğa inanmışlar. 24. şampiyonluk geliyor. Geliyor gelmekte olan 24. şampiyonluk diyoruz arkadaşlar. Hepinize en içten sevgiler, saygılar gönderiyorum. Cumanızın tekrar hayırlara vesile olmasını diliyorum. Başta bilmiyorum söylemedim herhalde ama cuma günleri bir hatırlatma yapıyoruz. Bizim sokak hayvanları için, kedoşlarımız için, kuçularımız için teşekkür butonumuz var. Gönlünüzden ne koparsa destek verirseniz seviniriz diyelim. Ve değerli kardeşlerimiz, günün inşallah ikinci sohbetini suyun karşı tarafına, Ceyar'ın ya da <laughs> Fırıldağ'ın takımına ayıracağız. Konuşacağız. Orada da güzellikler var, muhabbetler var. Güzel böyle hani Dalga geçmeyeceğiz belki ama bir takım gerçekleri de anlatacağız. Hadlerini bilmeyenlere de hadlerini bildireceğiz. Ama bir gerçek var arkadaşlar. Türkiye'nin tek takımı vardır Avrupa Fatihi olarak. Onun da Galatasaray olduğunu biliyoruz. Galatasaray her zaman büyük işler yapar, büyük oynar, güzel oynar ve de Türkiye için oynadığı zaman da güzellikleri, puanları, her şeyi bir güzel getirir diyelim. Pendik maçı için aslanlara en içten başarı dileklerimizi gönderiyoruz. Sizlere de tekrar Cuma vesilesiyle iyilikler, güzellikler diliyorum. Cumanızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Beğenelim, paylaşalım sohbetimizi. Abone olmayı da unutmayalım değerli kardeşlerimiz. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.